sevgilim. konuşalım mı? Biliyorum dün için bana kızgınsın ama... ...tamamen elimde olmayan sebeplerden ötürü oldu yani. Özür dilerim. Yani evet dün kızmıştım. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Ama sonra düşündüm. Ve senin yapabileceğin bir şey yok ki iş sonuçta. Affettim o yüzden. Barıştık mı? Barıştık. Gençler, şu dünkü ziyaretinizin sebebini bir söyleseniz mi artık? Pardon. Ne ziyareti bu? Biriniz bir şey söyleyecek mi? Dün gece kim nereye gitti? Sen gel ben anlatacağım sana her şeyi. Hayır ben nereye geliyorum ya? Ne anlatacaksan burada anlatacaksın. Ne oluyor? Tolgalara uğradık, sonra da fotokopiciye gittik. Yeterli mi? Nasıl yani? Dün gece Tolgalara gittin. Şu kızın evine yani. Ya tamam da parti falan yapmadık. Biraz sakin mi olsan ya? Sana ne oluyor be? Sana fikrini mi sordum? Tamam, sakin ol şampiyon. Ömer, Başka bir yerde mi konuşsanız böyle ortalıkta olmaz yani bir kenara falan geçin. Bence de. Yo. Hayır hayır. Burası konuşmak için çok güzel bir yer bence. Nedense ben de olanları bir merak ettim ya. Bakıyorum gece buluşmalarına falan da başlanmış. Siz hakikaten beraber misiniz Tolga'yla? Arkamdan iş mi çeviriyorsunuz beni? Ne diyorsun be sen? Ne diyorsun oğlum sen de saçmalıyorsun lan ha? ha? Tamam oğlum. Ne diyorsun tamam, oğlum? Tamam tamam. Yani. tamam. tamam bırak şu dengesini. Bırak şu dengesizi ha? <laughs> Beyler ne oluyor size birden ya? Bakıyorum da hepiniz dolgacı oldunuz. Lan oğlum bak saçma sapan konuşmayı bırak. Kızın canını sıkmaktan vazgeç artık. Bak seni son kez uyarıyorum. Çok mu seviyorsun lan sen Aybike'yi? Sıfır. Ha? Sevdiğinden daha mı çok seviyorsun? Ne diyorsun sen ya? Bak ne diyorsun sen ya? Yeter! Yetmez, yetmez. Hadi konuş, hadi söyle. Hı? Ne oldu? Cesaretin mi yok yoksa? Abi, bilerek yapıyor. Bak ciddi almış. Hadi, ha? Hadi konuş. Bir dakika ya. Korkuyor musun yoksa sen? Korkuyorum korkuyorum duydun mu beni? Korkuyorum. Birini sevip ona yaklaşmaya korkuyorum anladın mı? Ve eğer hoşuna gidecekse söyleyeyim. Ben senin gibi değilim. Senin gibi de değilim. Senin gibi de değilim. Bak buraya bak. Bak. Bak uzaktan izliyorsunuz ya. Hep. hep bir önyargınız var ya. Gördün mü bak. Korkma. Senin gibi de değilim ben anladın mı? Senin gibi de değilim. Ben hiçbiriniz gibi değilim anladınız mı? Hiçbiriniz gibi değilim. Çünkü ben hiç sevilmedik sevmeyi bilmiyorum. Ben yani Amerika beni taciz etti dedi ya Bilmiyordum. Bilmiyordum, hiçbir zaman anlamadım. O da benim gibi hissediyor sandım, benden hoşlanıyor sandım ben. Yaptığım şey taciz olduğunu bile anlamadım ben, anlamadım. Kimse bana sevmeyi öğretmedi. Hoşlandığın kıza nasıl yaklaşılır? Sevdiğin kıza nasıl yaklaşılır? Hiçbir zaman anlamadım, beceremedim. abi? Sen bu kızı taciz mi ettin? Sadece o kadar da değil. Senin, bu abin sevgilisi Cemile'yi eve kilitledi. Aa, yoksa sen bunları kardeşine anlatmadın mı Tolga? Ha? Çok ayıp be. Bir kez birbirini sevdi. Kaybedeceğim sandım. Ama ona da yanlış yaptım ben de. Korktum. Gitmesini istemiyorum. Her türlü manyakta yaptım, zorbalığı yaptım. Allah beni kahretsin. Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin. gibi altı olmaz Hatta, hatta unutmadan söyleyeyim. Aynı babamın anlattığı gibi geri zekalı, ortalığa salça olan... ...hiçbir alta yaramayan manyak herifin biriyim ben. Bundan sonra kimsenin canını yakmayacağım. Ay bir ne de bir başkasının. Sen de korkma artık. Kimse korkmasın. Kimse korkmasınmış. Yürü lan Artis seni. Herkes artık. Kes. Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle. Yine de ışık aramakla geçecek.